Evet değerli dostlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizler için şöyle bir tarihi bir gezi yapalım istedik. Şöyle ilçemizde bulunan bir tarihi mekana geldik. Burası Çin Çin Mağaraları diye geçiyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimal Hitit dönemine ait bir yerleşim alanı. Bulunduğu yer şöyle. Burada bir bölüm var. Yaşam alanı, nekropol, mezarlık var. Şu karşı kayalar şöyle olduğu gibi hep yerleşim alanı arkadaşlar. Burayı merak ediyordum ne zamandır. Bir gelip şöyle bakmak istedim. Bir göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar, bulunduğumuz bölgeyi daha iyi anlaşılması için görüntü alayım dedim. Erciyes Dağı gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Sarp bir kayalık. Buraya insanlar yaşam alanı olarak döneminde kullanmışlar. Yani bu genelde Anadolu'daki çoğu yerde görülen bu Hitit dönemi, Roma dönemi yaşam alanlarıyla benzer nitelikte. Buraya sadece 3 tane mezar odası koymuşlar arkadaşlar. Şu aşağı kısımlar yaşam alanı olarak kullanılmış. Rehberimizi de göstereceğim bugün size. Gel Bahri amca gel, seni de çekeyim kameraya, bir tanışalım seninle de gel. <laughs> Bu Çin Çin mağaraları şeyde Hüseyinli köyünde bulunuyor arkadaşlar.
Elimde asa.
Bahri amcama denk geldik. Bahri amca da ben seni götürürüm yeğenim dedi. Bahri amca sen kimsin?
Ben Bahri amcayım.
<laughs> Soy isim?
Avcı.
Bahri amcam. <laughs> Bahri amcamı çok sevdim ben ya.
Allah razı olsun.
Yaş kaç Bahri amca?
He?
Yaş kaç?
67.
67. Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Bahri amcam dedi ki götürürüm de yeğenim, biraz rahatsızlığım var unutuyorum dedi. Ama yine de geldik değil mi?
Evet.
Tamam Bahri amca.
Allah razı olsun.
Bahri amcam şimdi sen aşağıda bekle arabanın yanında istersen, yorulma.
Evet.
Ya da buraları dolaş şöyle, ben yukarı mağaraları göstereyim, olur mu?
Tamam. Tamam. Göster buraları.
Buraya Çin Çin mağaraları mı denir?
Çinçin mağaraları.
Çin Çin diye geçiyor. Bura böyle uzanıyor değil mi şöyle?
Evet. Uzun kayanın altı bura. Şura uzun kayadır.
Şuraya uzun kaya mı diyorsunuz?
Ha, uzun kaya.
He.
Kaç sene olduydu sen buraya gelmeyeli?
50 yıl oldu gelmedim.
Buraya <laughs> benim sayemde mi geldin şimdi?
Evet. Allah razı olsun.
Senden de razı olsun. Bahri amcamı çok sevdim arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Çok tatlı bir insan.
Allah razı olsun kurbanım.
<laughs> Hadi ben şuraları göstereyim, sen burada dur. Çıkma, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Rahatsızlığım var dedin.
Hadi. Yok çıkamam ben.
Dur.
Sen çıkabilirsen çık, içerilere bak. <laughs> Sen çıkabilirsin.
Tamam göstereyim dur.
Evet.
Işığımızı da alayım da. Şöyle burada kaya mezarları var. Arkadaşlar. Gösterelim içini. Yine. Şurada bir sunak. Gördüğünüz gibi bir sunak var. Şurada maşat dediğimiz bir fakir mezarı var. Şurada başka bir mezar. Şurada da üçüncü bir mezar bulunuyor. Üç tane burada kaya mezarı var. Şuralarda da büyük bir ihtimal varmış da bakın yerler belli. Ya çökme olmuş ya da kırılmış. Bayağı sarp bir kaya arkadaşlar. Şöyle bakın. Uçurum kenarı gibi. Arazi de şöyle. Şimdi şu karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Şu karşıda görünen orada bakın yaşam alanları var. Oraya geçeceğiz. Şimdi asıl yerleşim yerine geldik arkadaşlar. Şurada bir bölüm var, mağaralar.
Oraya da müze yapmışlar bu hala.
Şurada da mağaralar var.
Bu hala.
Şimdi sırasıyla onları görelim.
Müzeyi kim yaptıysa.
Koyuncular yapmış herhalde Bahri amca.
Belki de öyle.
He, sen çok çıkma, tamam mı? Sen çok çıkma, ben şu yukarılara bakıp geleceğim.
Tamam.
Sen aşağıda dolan olur mu?
Tamam abi.
Heh.
Ya.
Şuranın girişi kolay arkadaşlar.
Tabii şöyle her taraf gördüğümüz gibi yine çömlek kırı. Günlük işlerde kullanmak için yapılan çömlekler. Çoğunu çömlek görünce bizim insanımız hemen define aklına geliyor da. <laughs> Şura bir mağaraymış. Yuvarlak. Asıl mağara şurada. Hadi bakalım neler varmış. Şöyle oyuklar, tandır gibi. Bunlar ambar olarak kullanılmış zamanında arkadaşlar. Şura. Aynen. Şurası da ambar yeri. Burası bir şöyle oda, yaşam alanı gibi. Işığı tutalım. Buradan şöyle görüyor musunuz? Alt katlara iniyor. Orada bir ambar daha var. Şurası da bir ambar. Şurada ufak bir delik var. Onun ne olduğunu bulamadım. Burası böyle. Bir yaşam alanı. Mezar değil de yaşam alanı olarak kullanılmış. Şurada ne var yukarıda? Ora nereye gidiyor? Şuradan yana bir bağlantı var. Şura büyük bir ihtimal kapının ağzı şura arkadaşlar. Kapalıymış. Sonradan kırılmış, kopmuş. Şuradan yan tarafa geçiş var. Bir bakalım burada ne varmış. Burası da bir oda böyle. Şöyle bir oda. Manzara böyle arkadaşlar. Şimdi bu bölümü tamamladık.
Karşı. Şu karşıya geçeceğim arkadaşlar. Oraları göstereceğim. Şurada da mağaralar varmış da bunlar kopmuş. Şunlar kopuk. Biz karşıya geçelim. Yukarının girişini <laughs> bulamadım da şurayı bir deneyeceğim arkadaşlar. Şurayı bir deneyeceğim. Şöyle biz diğer taraftan giriş arıyorduk da burayı görmedim. Bu tarafta giriş var arkadaşlar. Şurada şu iki tünelden girilen bir mağara var. Orayı göstereyim önce size. Şuradan giriliyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Kocamana bir mağara, toprak dolmuş. Şuralarda ambarlar var. Dur bakayım. Şurada öyle. Bakın şura. Yine sürgü taşını görüyorsunuz mu? Burada bir tane de sürgü taşı var. Tabii yukarıları falan hep defineciler kırmışlar. Karşıda büyük bir ihtimal o dönem hayvanları bağlamak için havutlar var arkadaşlar. Burası bayağı büyükmüş. Sağlam da duruyor. Şuradan bir çıkışı var bunun. Şuradan yukarıya gidiyor da orası galiba kapalı. Bakın şöyle bir tünel var. Burası kapalı. Yani yukarıya şuradan bağlantı var. Bakın. Şuradan yukarı gidiyor. Üst katlara. Yani büyük bir ihtimal bu Derinkuyu ve Kaymaklı yeraltı şehirleri var ya. Onlar da aynı dönemde yapılmış. Tabii oraları daha sonra Hristiyanlar yaşam alanı olarak kullanmış. Ama burası daha sonrasında Hristiyan halk tarafından kullanılmamış.
Çünkü mimari birbiriyle aynı. Oradaki mimariyle buradaki mimari. Mimari derken yani bu mağaralar içerisindeki yapıların şekli, yani şuradaki havutların yapısı, dehlizler birebir aynı. Yani burası bir aslında yer altında olmamakla beraber uçuruma kurulmuş bir şehir, yeraltı şehri arkadaşlar. Şurası da ayrı bir kolu arkadaşlar. Burayı bir gösterelim. İçinde ne varmış buranın. Burası da bayağı büyük bir mağara burası da. Bakın. Şuradan geçişler var. Yine aynı şekilde bakın burada da havutlar var. Şöyle. Şöyle havutlar var. Günümüzde çobanlar ağıl olarak kullanıyor. Şurada bağlantı yerleri var. Bakın. Şöyle tünel. Burası da dışarıya çıkıyor. Evet. Yine burası da şehrin bir parçası. Çin Çin mağaraları diyorlar arkadaşlar buraya. Şurada üst katlar var. Oraların bağlantılarını bulamadım ya. Çok da vaktim yok. Yine burada bir tane sunak var arkadaşlar. Bu mağaraların altı şuralarda yine yaşam alanı olarak kullanılmış. Büyük bir ihtimal taş yapılar da varmış. Onlar zamanla yok olmuş. Asıl yer şurası arkadaşlar. Bakın. Yani bura turizme kazandırılabilir. Gezdiğiniz her yerde şunlarla karşılaşıyorsunuz. Her taraf bununla dolu. Çünkü o dönemde bütün ev aletleri bunlardan yapılıyordu yani. Yukarılara çıkamadım. Çıkmak da istemedim ya. Şöyle.
Şuradan başlıyor arkadaşlar bu Çin Çin mağaraları. Şöyle asıl yerleşim yeri şurası. Şehir olarak burayı kullanmışlar. Şu vadi boyunca şöyle devam ediyor. Şuralarda da mezarlar var. Kaya mezarları. Bayağı bunun içi birbiriyle bağlantı yolları var. Döneminde bayağı insanın yaşadığını tahmin ediyorum. Vallahi biraz da terledik ama. Evet değerli dostlarım, <laughs> bugünlük bizden bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Hem biz geldik, gördük, gezdik. Hem de kayıt altına almış olduk. Develi Hüseyinli Köyü Çin Çin mağaralar arkadaşlar. Yaşam alanı ve nekropol alanı olarak geçiyor. Güzel, turizme kazandırılırsa gezip görülebilecek yerler arasında. Evet değerli arkadaşlarım, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu ve buna benzer videolarımızı devamını görmek istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.